Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kinder Joy'lardan açacağım. Bir de Topi'lerden açacağım. Tadı nasılmış onu öğreneceğiz. Ben bunlardan 100 kere yedim. Tadları çok güzel. Bir de sizlerle açacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Ben ilk olarak şunlardan başlamak istiyorum. Çok seviyorum çünkü. Kızlarından aldım. Erkeklerinden almayacaktım. Çünkü paramı boş harcamam. Abime verecektim de abim hemen yer. O yüzden almadım. Şimdi açamıyorum. Ay. Açamadım. Bunu anneme veriyorum. Annem yanında şu an. <laughs> Annemle birlikte çekiyoruz videoyu. Bunları açamıyorum. Annem açacak. Tamam. İlk olarak çikolatasını yapacağım. Tabii ki de şeyini açacağım. Oyuncağını. Çikolatasını en son açacağım. Ne çıktı ne çıktı çok merak ediyorum. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı. Böyle bir şey çıktı. Kesin şeydir bu. Aa, çok güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkmış. Resmini göstermiştim. Böyle bir şey. Yani ne bunun? Aa. <laughs> Neyse ama çok güzel bir şeydi. Buz pateni gibi bir şey. Onu kaleye atmaya çalışıyorsun. Eline takıyorsun. Ben hemen açacağım. Bakayım nasıl yapılıyor. <laughs> Neyse anlamadım. Anlamadım. Bunu yapayım mı sence? Bence yapmayayım.
En son yaparsın.
Aynen bence de. Şimdi size sadece gösterdim. En son hepsini yapacağım çünkü video zaman azalıyor. Şimdi ikinciyi ben açacağım. Kendi gözümle. Yeah. Alkışlıyorum kendimi.
Onu yiyecek olan açmasın. Bunu açman lazım. Ha.
<gasps> Bunu biliyorum. Bu hemen takıldığı için bunu takacağım. Bu pony. Pony'e benziyor ama tabii ki de pony değil. Böyle saçma bir şey. Bunun şeyi çıkmadı mı? Bunu çıkmamış.
Çünkü yapıldığını bilirsin.
Çünkü aynen. O yüzden.